Merhaba, bugün sizlere ağız sağlığımızı korumanın yolları, implant bakımı nasıl olmalı, estetik bir diş yaptırdığımız zaman veya bir porselen diş yaptırdığımız zaman bunun bakımı nasıl olmalı, bunlardan bahsedeceğim. Ağzımızda eğer diş eksikliği varsa bunu bir implant yardımıyla telafi edebiliyoruz. Ağzımızda hiç diş eksikliği yoksa ve dişlerimiz daha güzel gözüksün istiyorsak bunu da zirkonyum veya empres lamine gibi tedavilerle düzenleyebiliyoruz. Ama iş burada bitmiyor. Bu noktadan sonra sizin dişlerinize çok iyi bakmanız gerekiyor. Bu bakım nasıl olur? Tek tek bunları anlatacağım. Ama önce implant tedavisi nedir? Ve tek başına bir implant tedavisi yaptırmak bizi estetik bir gülüşe kavuşturur mu? Bundan bahsedelim. Biz implantları, örnek veriyorum, ağzınızda hiç dişiniz yokken uygun pozisyonlarda kemiğinize göre planlıyoruz. Ama biz bu planlamayı yaparken dişleriniz bittiğinde estetik olarak nasıl olacak, büyüklükleri nasıl olmalı, dişlerin pozisyonu nasıl olmalı, dişler dudağınızı nasıl desteklemeli, dudaklarınız e, güldüğünüz zaman açıldığında dişlerinizin ne kadarı gözükmeli, bütün bunları ta tedavinin en başında belirleyip ona göre implantlarınızın boyutlarını, markasını, modelini, çapını, konumunu hepsini en baştan belirlememiz gerekiyor ve bunu bir multidisipliner yaklaşımla, yani cerrah ve protez uzmanın beraber incelemesi sonucunda yapıyoruz ve implantlarınızı yerleştiriyoruz. İmplantların üzerine sabit porselen dişlerinizi vidalıyoruz ama artık dişlerinizi size emanet ediyoruz ve dişlerinizi ömür boyu kullanabilmeniz için veya maksimum sürede kullanabilmeniz için sizlerin dişlerinize çok iyi bakmanız gerekiyor. Bir porselen diş yaptırdınız, bir zirkonyum yaptırdınız veya empres lamine yaptırdınız. Bakımı nasıl olmalı? İşte ortak paydada buluştukları nokta bu. Hastanın dişlerine bakımı çok önemli. Nedir bu bakım? Bir kere dişlerinizi günde iki kere mutlaka fırçalamanız gerekiyor. Porselen dişler leke tutmaz. İmplantın üstüne yapılan porselen dişler çürümez ama diş etleriniz hala orada, hala canlı organizmalar ve hala bakteri saldırılarına açık organizmalar, açık dokular. O zaman bizim diş etlerini bir kere dişlerle beraber çok iyi fırçalamamız gerekiyor.
Artı diş fırçaladıktan sonra mutlaka diş ipi yapmanız gerekiyor. Eğer köprü şeklinde e, dişleriniz varsa, yani örnek veriyorum ağzınızda hiç dişiniz yok, altı tane implant yapılmış ve üzerine köprü şeklinde bir porselen yapmışız. O zaman e, süperfloss denen diş ipleriyle köprü altlarını veya arayüz fırçalarıyla köprü altlarını mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Eğer ağzınızda implantlar varsa veya estetik bir diş yaptırdıysanız estetik dişlerin kenarları tabii ki diş etinin içinden başlıyor ve bizim bu bölgeleri de mutlaka, yani dişle porselen dişin birleşim noktalarını çok iyi temizlememiz gerekiyor. Bunu da diş fırçasını diş etine doğru eğimli olarak tutarak ve o şekilde dairesel hareketlerle fırçalayarak sağlayabiliriz. Bir de en son yapmamız gereken şey özel gargaralarla, işte bu marketlerde satılan yeşil veya mavi renkli gargaralarla ağzımızı çalkalamak. Eğer bu bakımı doğru yaparsanız ve altı ayda bir diş hekimi kontrolüne giderseniz dişlerinizi sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Sizin de eğer ağzınızda dişle ilgili sorunlarınız varsa bize WhatsApp veya telefon numaralarımız aracılığıyla ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler.